Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Kamera Adam kanalına hoş geldiniz. Ben Yavuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, sizlere internetten e, bir telefon uygulaması, Android e, telefon uygulaması üzerinden nasıl para kazanılacağını e, anlatmaya çalışacağım. Program basit bir program ve güvenilir bir program. E, bir telefon uygulaması. Hemen e, ilk adımdan başlayalım. İlk öncelikle Google Play'e gelip Napolyon yazıyoruz. Gördüğünüz üzere Napolyon. Aramaya bastığımızda evet, uygulamamız budur arkadaşlar. E, tamamen güvenilir e, ve çok basit bir programdır. E, en minimum yüz T L olmak üzere e, hesabınıza e, aktarım sağlayabiliyorsunuz. Evet, programımızı yükleyelim. yüz T L'den aşağı e, miktarlarda online olarak e, paraları harcayabiliyorsunuz. E, yüz T L ve üzeri olduğu e, hesap numaranıza, bankanıza havale e, yaptırabiliyorsunuz. Evet, programımız yüklensin. E, standart klasik bir e, üyelik kayıt ekranı çıkacak. Şu an e, yaklaşık iki üç ay, üç aydır e, benim telefonumda kayıtlı. Evet, şu an aç diyoruz. Yükledi programımızı. Evet arkadaşlar, izin vereceğiz. E, konumumuza izin vereceğiz çünkü bizim konumumuza yakın şirketlerin, firmaların e, anketleri e, açısından. Şimdi arkadaşlar benim e, profilim direkt hesabım açıldı. Ben size göstermek için çıkış yapayım hesabımdan. Evet, programımı yükledikten sonra e, uygulamaya tıkladığınız zaman açılacak ekran budur arkadaşlar. Kazanmaya başla diyoruz. Hemen üye ol. Evet. Şu an e, yeni hesap oluşturma ekranında e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Adınız, soyadınız, e, şifre belirliyorsunuz. Doğum tarihi e, ve yaşadığınız e, bölge. Bu alanı doldurduktan sonra kaydet dediğiniz zaman e, size bir onay e, mesajı gelecek. O mesajı girdikten sonra açılacak olan ekran bu. Evet, e, hemen bilgilerimizi girelim. E-mail ile veya telefon numarasıyla giriş yapılabiliyor. Evet, şifremizi girelim.
Evet arkadaşlar, şu an e, sayfamıza, hesabımıza girdik. Bu ana ekranda anket, e, anketler düşüyor. Değişik firmaların, çeşitli firmaların, e, pazar araştırmaları yapan e, firmaların çok sık olarak e, anketlere düşmekte. Ankete doldurdukça N A P puanı olarak geçer. Bakın şöyle göstereyim. Benim profilimde aşağıda doksan üç bin altı yüz otuz iki N A P puanım varmış. doksan üç bin altı yüz otuz iki N A P doksan üç T L altı yüz otuz iki kuruş yapıyor. Yani bunun yüz bin N A P olduğu zaman yüz T L olarak hesabıma havale yaptırabiliyorum. Aynı zamanda yüz T L'ye ulaşamadınız veya harcamak istiyorsanız şu üst kısımda liderliğin yanında harca kısmına tıkladığınız zaman en üstte N A P puanlarınızı anında hesabınıza göndere tıkladığınız zaman yüz bin N A P olduğu zaman yüz T L olarak hesabınıza alıyorsunuz. Fakat yüz bin doldurmanızı ve siz harcamak istiyorsanız bağış yapabiliyorsunuz. E, firmalarda, e, markalarda indirim kupon olarak e, alabiliyorsunuz. İnternet alışverişinde indirim olarak kazanabiliyorsunuz. yüzde elli indirim olarak e, yüzde yirmi beş, yüzde on indirim kazanıyorsunuz. Ama ben indirim almak istemiyorum, E, bu kampanyadan yararlanmayacağım, nakit olarak almak istiyorum derseniz o zaman yüz bin N A P biriktirmeniz gerekiyor. yüz bin N A P yüz T L olarak hesabınıza e, geçebiliyor. Dediğim gibi ben doksan üç bin altı yüz otuz iki N A P'ı yani iki, iki buçuk ay e, civarında yaptım. Sürekli mesela e, anket çok geliyor fakat ben dışarıda oluyorum, işte oluyorum, e, yoğun oluyorum. E, bakamadığım zaman anketin süresi var. Belli bir süre içinde o anket doldurmadığım zaman anket siliniyor. E, böyle kaçırdığım, doldurmadığım birçok anket oldu. Yani doldurduğum kadar bir o kadar da belki daha fazla doldurmadığım anket e, olduğundan dolayı şu an e, yüz T L'yi tamamlayamadım ama bütün gelen anketleri tamamlamış olsaydım şu an iki ayda bir üç yüz dört yüz T L kadar e, alabilirdim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, e, bu videoda da e, çok kısa olarak e, bu uygulamayı size anlatmak istedim. E, kesinlikle vaktinizi almıyor. E, kolay bir şekilde yüz T L olarak hesabınıza aktarıp sağlayabilirsiniz. Bütün anket, gelen anketleri doldurduğunuz zaman bir ayı bulmayacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu videoda da e, çok basit bir şekilde e, kullanabileceğiniz bir anket programını e, sizlere anlatmaya çalıştım. Bu program üzerinden vaktinizden kaybetmeden çok kolay bir şekilde ve zamanınızı harcamadan e, para kazanacağınızı e, düşünüyorum. Çok basit bir uygulama.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer abone değilseniz lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bir sonraki videolarımdan da haberdar olmak için zil simgesini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.